Spor Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan spor gelişmeleriyle karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de derbi heyecanının da yaşanacağı altıncı hafta bugün başlıyor. Haftanın programına göz atalım. Bu akşam Hatay, Hatayspor'la Sipoy Bodrum saatler yirmiyi gösterdiğinde karşı karşıya gelecek. Yarın saat on yedide Konyaspor Sivasspor'la karşılaşacak. Saat yirmide ise Fenerbahçe sahasında Galatasaray'ı konuk edecek. Pazar günü ise saat on yedide Rizespor'la Samsunspor karşı karşıya gelecek. Yine aynı saatte Kasımpaşa Antalyaspor'la karşılaşacak. Saatler yirmiyi gösterdiğinde Eyüpspor Beşiktaş deplasmanına gidecek. Aynı saatte Adana Demirspor'la Alanyaspor karşılaşacak. Haftanın kapanış maçlarına baktığımızda ise saat yirmide pazartesi günü Gaziantep Futbol Kulübü ile Trabzonspor, Göztepe ile de Kayserispor maçlarıyla hafta sonlanacak. E, Trendyol Süper Lig'in altıncı haftası derbiye ev sahipliği yapacak Fenerbahçe ile Galatasaray dört yüz birinci randevuda cumartesi günü karşı karşıya gelecek.
Süper Lig'de derbi heyecanı başladı. Ligin zirvesinde yer alan Galatasaray ve Fenerbahçe cumartesi günü kozlarını paylaşacak. Sezonun ilk derbisine ev sahipliği yapacak mücadelede hakem Atilla Karaoğlan düdük çalacak. İki takım tarihte daha önce dört yüz kez karşı karşıya geldi. Söz konusu maçlarda Fenerbahçe'nin rakibine karşı üstünlüğü bulunuyor. Sarı lacivertli takım Galatasaray'a karşı çıktığı dört yüz maçın yüz kırk sekizinden sahadan galibiyetle ayrıldı. Konuk ekip Galatasaray ise rakibine karşı oynadığı karşılaşmaların yüz yirmi sekizinde kazanan taraf oldu. İki takım arasında oynanan maçların yüz yirmi üçünde ise eşitlik bozulmadı. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanan son on resmi maçta en çok Galatasaraylı taraftarların yüzü güldü. Sarı Kırmızılılar rakibine karşı beş galibiyet alırken Fenerbahçe üç galibiyetle karşılık verdi. İki maçta ise denge bozulmadı. Derbilerdeki rekabetin bilançosuysa ağır oldu. İki takım arasında yapılan derbilerden sonra kulüpler, oyuncular ve yöneticiler çeşitli cezalar aldı. Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu iki takım arasındaki derbi maçlarının ardından ağır faturalar kesti. Rekabette özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun ilk yarısında Türk Telekom Stadında oynanan maçın ardından verilen cezalar dikkati çekti. Karşılaşmanın bitiminden sonra yaşanan olaylar nedeniyle P F D K Galatasaray'dan Fatih Terim'e toplamda on, Hasan Şaş'a sekiz, Ryan Donk'a altı, Badu Ndiaye'ye beş, Garry Rodrigues'e üç, Fenerbahçe'den de Jailson'a sekiz, Roberto Soldado'ya altı maç men cezası uyguladı. Rekabetteki en ağır ceza ise on iki Ağustos iki bin on iki tarihinde Erzurum'da oynanan Süper Kupa maçında hakemler ve taraftarlara yönelik sportmenliğe aykırı hareketiyle İhraç sonrası hakeme yönelik saldırı nedeniyle on bir maçla Galatasaraylı Engin Baytar'a verildi.
Fenerbahçe'de derbi hazırlıkları sürüyor. Jose Mourinho ilk on biri büyük oranda belirledi. Deneyimli teknik adam tek kararsızlığı forvet bölgesinde yaşıyor.
Ezeli rakibi Galatasaray'ı cumartesi günü Ülker Stadı'nda konuk edecek Fenerbahçe hazırlıklarını üç puan parolasıyla sürdürüyor. Fenerbahçe kariyerindeki ilk Galatasaray derbisine çıkacak olan teknik direktör Jose Mourinho ilk on birini büyük ölçüde belirledi. Deneyimli hoca kalede Dominik Livakovic'e görev verecek. Portekizli'nin sağ bek tercihi ise Mert Müldür olacak. Sol bek pozisyonunda Oosterwolde'nin forması garanti. Stoperde Çağlar Söyüncü'den vazgeçmeyecek olan Mourinho tandemi Rodrigo Becao ile tamamlayacak. Orta sahada yeni transfer Sofyan Amrabat'ın ilk on birde forma giymesi bekleniyor. Mourinho'nun Amrabat, İsmail, Fred üçlüsüne forma vermesi yüksek ihtimal. Sağ kanatta Dušan Tadic, sol kanatta ise Saint-Maximin şans bulacak. Portekizli teknik adamın henüz karar vermediği tek bölge ise forvet. Deneyimli çalıştırıcı Edin Dzeko ve Youssef En-Nesyri arasındaki son kararını maç günü verecek. Fenerbahçe Galatasaray derbisi cumartesi günü saat yirmide başlayacak.
Fenerbahçe'de derbi öncesi kenetlenme tavan yaptığı yönetim kurulu futbol takımını ziyaret etti. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, As Başkan Acun Ilıcalı ve Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Ketenci, Samandıra Can Bartu tesislerinde futbol takımı ve teknik heyetiyle bir araya geldi. Başkan Koç ve yöneticiler oyunculara başarı dileklerinde bulundu. Fenerbahçe Kulübü o anlar sosyal medya hesabından paylaştı. Dev derbiye ezeli rakibinin iki puan önünde lider olarak gidecek olan Galatasaray hazırlıklarını üç puan parolasıyla sürdürüyor. Teknik direktör Okan Buruk yeni transferler Osimhen ve Şalai'ye ilk on birde şans vermeye hazırlanıyor.
Süper Lig lideri Galatasaray Kadıköy'den koltuğunu koruyarak ayrılmayı planlıyor. Ülker Stadyumundaki son beş derbinin üçünü kazanan Sarı Kırmızılılar ezeli rakibini bir kez daha mağlup etmenin hesaplarını yapıyor. Teknik direktör Okan Buruk bu zorlu karşılaşma için sahaya çıkaracağı on biri netleştirdi. Derbi maçta Galatasaray'ın kalesini Fernando Muslera koruyacak. Stoper'de Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ikilisi görev yapacak. Sağ bekte Kaan Ayhan, sol bekte ise yeni transfer İsmail Jakobs forma giyecek. Orta sahanın merkezinde Lucas Torreira ve Gabriel Sara yer alacak. Kanatlarda Barış Alper Yılmaz'la yeni transfer Roland Sallai'nin şans bulması bekleniyor. Son iki maça on birde başlayan Yunus Akgün ise hamle oyuncusu olarak kullanılacak. Derbide forvet arkasındaysa Mertens görev yapacak. Okan Buruk'tan Berkan Kutlu hamlesi de gelebilir.
Arjantinli yıldız Mauro Icardi tedavi sonrası takımla çalışmalara başladı. Okan Buruk, otuz bir yaşındaki futbolcunun derbide forma giyemeyeceğini açıklamıştı. Bu sebeple Galatasaray'ın ileri hattında Victor Osimhen'in görev yapması bekleniyor.
Trendyol Süper Lig'de derbi heyecanı artıyor. Derbi heyecanını katlayan detaylardan birisi de iki teknik adam arasında geçecek taktik savaşları. Peki hem Mourinho'nun hem de Okan Buruk'un derbi karnesi nasıl? Detaylar haberimizde.
Derbiye sayılı günler kala heyecan gün geçtikçe artıyor. dört yüz birinci randevuya çıkacak iki takım bu yıl kurmuş oldukları yıldız kadrolarla heyecanı daha fazla arttırdı. Bir tarafta Dušan Tadić, Allan Saint-Maximin, Edin Dzeko'lu Fenerbahçe, diğer tarafta Victor Osimhen, Hakim Ziyech, Barış Alper'li Galatasaray. Son yılların en keyifli derbisi olacağını düşünen her iki takımın taraftarının da hocasına karşı güvenleri tam. Bir tarafta Avrupa'da üç farklı turnuvada kupa kazanmış olan tek teknik adam Jose Mourinho, diğer tarafta sarı kırmızılı ekiple her geçen gün yeni rekorlar kıran Okan Buruk. Karşılıklı taktik savaşlarından oluşacak bu mücadelede teknik direktörlerin adeta deneyimlerinin konuşacağı bir maç olması bekleniyor. Okan Buruk iki bin yirmi iki yılında gelmiş olduğu Galatasaray'ın başında toplamda on dört derbiye çıktı. on dört derbide dokuz galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet alan teknik adam Fenerbahçe'ye karşı çıkmış olduğu beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Bu derbi Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Jose Mourinho'nun Türk futbolundaki ilk derbisi olacak. Ünlü Portekizli teknik adam kariyerinde birçok büyük maça çıkmış olsa da Süper Lig'deki bu ilk derbisi hem Mourinho hem de Fenerbahçe için özel bir anlam taşıyor. Tecrübeli teknik adam birbirinden farklı liglerde ve turnuvalarda yetmiş sekiz derbi maçına çıktı. Söz konusu maçlarda kırk bir galibiyet, on dokuz beraberlik, on sekiz mağlubiyet alan Jose Mourinho, Galatasaray maçıyla bu özel tablosuna bir yeni galibiyet daha eklemek istiyor. Porto'nun başında Benfica ve Sporting'e karşı dokuz maça çıkan Mourinho yedi galibiyet, iki beraberlikle sahadan ayrıldı. Premier Lig'de üç farklı takımı çalıştıran Mourinho kırk iki derbide on yedi galibiyet, on üç beraberlik ve on iki mağlubiyet aldı. İspanya'da on iki kez derbi maçına çıkan Portekizli teknik adam sekiz galibiyetle sahadan ayrılırken İtalya'da ise dokuz maçta dört galibiyet elde etti.
I think Fenerbahçe choose me.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi gözler iki takımın kalecileri Livakovic ve Muslera'ya çevrildi. İki kalecinin bu sezonki performansı ve derbi karnesine birlikte bakalım.
Süper Lig'deki dev derbide Galatasaray galibiyet serisini devam ettirmek isterken fenerbahçe ise rakibine sezonun ilk puan kaybını yaşatmayı hedefliyor. Fenerbahçe'nin Hırvat kalecisi Dominik Livakovic, Sarı lacivertli kulüpteki ikinci sezonunu geçiriyor ve Galatasaray karşısındaki derbi deneyimi olumlu. Geçtiğimiz sezon ligdeki iki derbide de kalede yer alan Livakovic bu maçlarda kalesini gole kapatmayı başardı. Sezonun ilk yarısında Kadıköy'de oynanan karşılaşma sıfır sıfır berabere sonuçlanırken iki takım da yalnızca birer isabetli şut bulabildi. Livakovic Galatasaray'ın attığı tek isabetli şutu kurtarırken Muslera'nın koruduğu kaleye ise Fenerbahçe tarafından isabetli şut gönderilemedi. Sezonun ikinci yarısındaki derbide de rahat bir performans sergileyen Livakovic bu karşılaşmayı da gol yemeden tamamladı. Fenerbahçe'nin kalecisi geçen sezon Beşiktaş ve Galatasaray'a karşı çıktığı dört derbiden üç galibiyet ve bir beraberlik aldı. Bu süreçte sadece Beşiktaş'tan iki gol yedi. Bu sezon Süper Lig'de beş hafta geride kalırken Fenerbahçe dört galibiyet ve bir beraberlik elde etti. Sarı lacivertliler toplamda on üç gol atarken kalesinde yalnızca iki gol gördü. Livakovic Göztepe deplasmanında alınan iki ikilik beraberlik haricindeki dört maçta rakiplere gol izni vermedi. Hırvat kaleci bu süreçte kalesine gelen on üç isabetli şutun sadece ikisinde gol yedi. Galatasaray cephesinde ise Fernando Muslera yılların deneyimiyle on dördüncü sezonunu geçiriyor. Ligde beş maçta hiç puan kaybetmeyen Galatasaray on yedi gol atarken kalesinde dört gol gördü. Muslera beş maçta da kaleyi korudu ve bu karşılaşmalarda toplam on altı isabetli şutla karşılaştı. Bu şutların dört tanesi golle sonuçlandı. Galatasaray'ın Rizespor'u beş sıfır mağlup ettiği maçta ise Muslera kalesine gelen tek isabetli şutu başarıyla kurtardı. Muslera iki bin on bir iki bin on iki sezonunda transfer olduğu Galatasaray'da bugüne kadar elli sekiz derbiye çıktı. Bu derbilerde yirmi beş galibiyet, on altı beraberlik ve on yedi mağlubiyet yaşayan Uruguaylı kaleci kalesinde elli yedi gole engel olamadı. Buna karşın yirmi dört derbiyi gol yemeden tamamlamayı başardı. Muslera'nın Fenerbahçe'ye karşı oynadığı otuz bir maçta ise on iki galibiyet, on beraberlik ve dokuz mağlubiyet elde etti. Bu karşılaşmalarda kalesinde yirmi beş gol gören tecrübeli kaleci on dört maçta ise kalesini gole kapatmayı başardı. Sezon başında Beşiktaş'ta oynanan T F F Süper Kupa maçında ise Muslera en ağır derbi mağlubiyetini yaşadı. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki karşılaşmayı Beşiktaş beş sıfır kazanarak kupaya uzandı.
Sezona formsuz bir başlangıç yapan Galatasaray kaptanı Fernando Muslera, Fenerbahçe derbisiyle birlikte kendisini affettirmek istiyor.
Sezona kötü başlayan ve performansa eleştiri toplayan Uruguaylı file bekçisi Fenerbahçe derbisiyle temiz bir sayfa açmak istiyor. Galatasaray'a iki bin on bir iki bin on iki sezonunda transfer olan ve geride kalan on üç sezonda toplam elli sekiz derbide görev yapan Muslera Kadıköy'e hırslı gidiyor. Bu sezon oynadığı sekiz maçın sadece birinde kalesini gole kapatabilen otuz yedi yaşındaki eldiven, Fenerbahçeli yıldızlara geçit vermeyerek hem Young Boys maçındaki kırmızı kartı hem de sezon başı performansını unutturma hedefinde. Muslera daha önce yirmi altısı Süper Lig, biri Türkiye Kupası, dördü de T F F Süper Kupa maçı olmak üzere Fenerbahçe'ye karşı oynadığı otuz bir karşılaşmada on iki galibiyet, on beraberlik ve dokuz mağlubiyet yaşadı. Sarı lacivertli takımla yapılan otuz bir müsabakada kalesinde yirmi beş gol gören Muslera, on dört karşılaşmada ise kalesini gole kapattı. Bu sezona istediği gibi başlayamayan ve beş maçta da kaleyi koruyan Fernando Muslera bu müsabakaların yalnızca birinde gol yemedi. beş sıfır sonuçlanan Çaykur Rizespor karşılaşmasında kalesine gelen bir isabetli şutta gole izin vermeyen Muslera, Hatayspor, Konyaspor, Adana Demirspor ve Gaziantep F K müsabakalarında ise kalesini gole kapatamadı. Ligde geride kalan beş maçta kalesine on altı isabetli şut gelen Uruguaylı kaleci bu şutlarında yüzde yetmiş beşinde başarılı olurken dört gole ise engel olamadı.
Süper Lig'de sezonun ilk derbi atmosferine girildi. Fenerbahçe ve Galatasaray'da teknik direktörlerin forma vermesi durumunda bu atmosferi ilk kez yaşayacak futbolcular var. Detayları izliyoruz.
Trendyol Süper Lig'in altıncı haftası Fenerbahçe-Galatasaray derbisine sahne olacak. Sarı lacivertlilerde yedi futbolcu Mourinho'nun görev vermesi durumunda ilk kez Fenerbahçe-Galatasaray derbisine çıkacak. Lider Galatasaray'ın iki puan gerisinde olan Fenerbahçe Süper Lig'in altıncı haftasında ezeli rakibini ağırlayacak. Kanarya'da yedi futbolcu teknik direktör Jose Mourinho'nun görev vermesi halinde Fenerbahçe-Galatasaray derbisine ilk kez çıkacak. Yeni transferler Yusuf En-Nesyri, Allan Saint-Maximin, Oğuz Aydın, Sofyan Amrabat, Levent Mercan, Filip Kostic ve Cenk Tosun, teknik direktör Jose Mourinho'nun görev vermesi halinde ilk kez Fenerbahçe-Galatasaray derbisinde forma giyecek. Geçtiğimiz sezon kadroda yer alan futbolculardan Mert Müldür, Galatasaray'la oynanan iki lig maçında da yedek kulübesinde yer almıştı. Geride kalan sezonun ikinci yarısında lisansı çıkartılmayan Ryan Kent'le Sivasspor'da oynayan Bartu Elmaz da Fenerbahçe-Galatasaray derbisinde sahaya çıkmamıştı. Sarı Kırmızılı ekipte ise beş futbolcu Okan Buruk'un görev vermesi durumunda ilk kez Fenerbahçe-Galatasaray derbisine çıkacak. Yeni transferler Victor Osimhen, İsmail Jakobs, Elias Jelert, Gabriel Sara, Roland Sallai, teknik direktör Okan Buruk'un görev vermesi durumunda ilk kez Fenerbahçe-Galatasaray derbisinde forma giyecek.
Trabzonspor beraberliği son anda yakaladı. Süper Lig'de üçüncü hafta erteleme maçında Kayserispor'u ağırlayan Bordo Mavililer maçın ikinci yarısında bulduğu gollerle sahadan iki iki eşitlikle ayrıldı.
Papara Park'ta oynanan mücadelede Bordo Mavililer ve Sarı Kırmızılılar iki iki berabere kaldı. Trabzonspor gollerini ikinci yarıda ve uzatma dakikalarında buldu. Bordo Mavililerin golleri seksen dokuzuncu dakikada Umut Bozok ve uzatmalarda Stefano Denshville'den geldi. Sarı Kırmızılı takımın gollerini de on ikinci dakikada Hasan Ali Kaldırım ve altmış üçüncü dakikada Boa Morte kaydetti. Öte yandan Hasan Ali Kaldırım iki bin on dokuzdan sonra ilk kez Süper Lig'de gol attı. Puanların paylaşıldığı karşılaşmanın ardından bu sonuçla Trabzonspor puanını dörde çıkarırken Kayserispor da üç puana ulaştı. Trabzonspor lig tarihinde ikinci kez bir sezona üst üste dört beraberlikle başladı. Ligde dört haftadır beraberlik yaşayan Trabzonspor, ligin altıncı haftasında Gaziantep deplasmanına giderek galibiyet arayacak. Kayserispor ise Göztepe'ye konuk olacak.
Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında ilk maçlar tamamlandı. Dün oynanan maçlara bakalım. Ee, Feyenoord ve Bayern e, karşı karşıya geldi. Bayer Leverkusen. E, Leverkusen e, Feyenoord karşısında dört gol buldu. Benfica ile Kızıl Yıldız karşılaşmasında Benfica e, iki bir e, galip geldi. E, Monaco Barcelona'yı iki bir mağlup etti. E, Atalanta ve Arsenal'de e, sıfır sıfır beraberlik yaşandı. E, Leipzig ise e, Atletico Madrid karşısında e, iki bir yenildi. Brest ise Sturm Graz'ı iki bir mağlup etti. Portekiz kariyerine golle başlayan Kerem Aktürkoğlu, Benfica'daki takım arkadaşı Orkun Kökçü ile Şampiyonlar Ligi'nde de şov yaptı. Portekiz basını milli futbolcularımıza geniş yer verdi.
Şampiyonlar Ligi'nde Benfica'nın Kızıl Yıldız'ı mağlup ettiği maçta goller Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'den geldi. Portekiz basını galibiyeti değerlendirirken iki futbolcuya da geniş yer verdi. A Bola gazetesinde yer alan maç haberinde Orkun Kökçü sekiz puanla maçın oyuncusu seçilirken Orkun, Bruno Lage'in sisteminde istediği gibi daha derin alanlarda oynayabilir. Hem topu taşıma hem de pas kalitesi açısından takımı daha iyi hale getiriyor yorumu yapıldı. Karşılaşmanın ilk golünü atan Kerem Aktürkoğlu da Ebola'nın manşetinde takımın yeni yıldızı olarak yer aldı. Manşetinde Türklerin büyüsü olarak yer veren Record gazetesi ise Benfica Türk büyüsünü kullanarak Belgrad'da zafere ulaştı ifadelerini kullandı. Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün yıldızlaştığı karşılaşmanın ardından O Jogo gazetesi Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü ortaklığı genişliyor değerlendirmesi yaptı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti.
Sözlerimin hemen başında Temmuz ayında gerçekleşen Türkiye Futbol Federasyonu Genel Kurulu'nda başkan olarak seçilen Sayın İbrahim Ethem Hacı Osmanoğlu ve siz değerli yönetimini tebrik ediyor. Görevlerinizde her birinize üstün başarılar diliyorum. Yaş, cinsiyet, sosyal statü, siyasi görüş fark etmeksizin futbolu insanımızı buluşturan geniş bir ortak payda kaynaştırıcı bir güç olarak görüyoruz. Bu yüzden Türkiye Futbol Federasyonumuzun futbolun başka pek az dalda bulunan bu gücünü milletimizin lehine artırmasını bekliyoruz. Milletimiz bizden gerginliği, kısır tartışmaları değil, kardeşliği, dostluğu, adil yönetim anlayışını ve her anlamda kaliteli futbolu teşvik etmemizi bekliyor. Milletimiz kısacası futbolda olumlu iklimin tesis edilmesini bekliyor. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Kulüplerimizin finansal yapılarının düzeltilmesi, müsabakaların adil şekilde yönetilmesi, yöneticilerimizin ve medyamızın mesuliyetlerinin farkında olması, sporcuların sahada fair play ruhuyla mücadele etmesi, genç futbolculara daha fazla şans tanınması gibi başlıklarda daha hassas hareket ettiğimizde inanıyorum ki Türk futbolu tarihinin en parlak dönemini yaşayacaktır.
Futbolun her alanda ilgi duyulan, toplumu, gençleri harekete geçiren en önemli unsur olduğu bilinci zaten dünyada var. Biz çocukken maçları seyrederken Avrupa maçlarını sahalara imrenirdik, tribünlere imrenirdik. Saha bizim evdeki halıdan daha güzel görünüyordu. Siz şu anda Türkiye'nin hemen hemen her yerine bütün spor branşlarında olduğu gibi futbolda da o bizim imrenerek baktığımız tesislerin hepsi Türkiye'nin her yerinde var.
Beşiktaş Başkanı Hasan Arat bir sponsorluk anlaşmasında açıklamalarda bulundu. Beşiktaş için çok güzel bir sezon olacağını vurguladı.
Basketbol yaşantım e, ve Beşiktaş bana çok şey verdi. Bunu daha önce de anlattım. Ben Beşiktaş sayesinde okudum. Beşiktaş sayesinde iş dünyasına girdim. Dolayısıyla e, Beşiktaş'ın kimseye borcu yoktur, herkesin Beşiktaş'a borcu vardır e, sloganı buradan geliyor. Bizim hepimizin Beşiktaş'a borcu vardır. Çok saygın bir sponsorluk bu sponsorluk. Sadece marka birleşmesi değil, aynı zamanda Türkiye'ye çok önemli mesajlar veren çok saygın bir birliktelik. Bundan dolayı çok mutluyuz. Beşiktaş güzel bir sezona başlayacak. Bu sezona başlarken de taraftarıyla birlikte yine Türkiye'nin en güçlü, Avrupa kupalarının en güçlü takımlarından birisi olarak mücadelesine devam edecek. Ben tabii eski bir basketbol e, sporcusu ve sevdalısı olarak da bu özel günü burada yaşamanın da keyfini e, çok e, yaşıyorum hakikaten. E, ben buradan tüm Beşiktaş camiasına e, saygılarımı yolluyorum. Basketbol takımını e, desteklemelerini ve bu, bu yolculukta hep birlikte geçen sene yarattığımız coşkuyu bu sene de yaratmalarını rica ediyorum. Hedeflerinizin olması lazım. Bizim hedefimiz halen e, yerindedir ve bu takıma da güveniyoruz. Koçumuzun strateji çerçevesinde takımını bozmadan belli takviyeler yaparak Euro Cup finalini oynama hedefimiz var. Türkiye'de final oynama hedefimiz var. Bunlar çok önemli hedefler.
Beşiktaş'ın sıradaki rakibi Eyüpspor. Siyah beyazlılar bu maçla birlikte zorlu bir fikstüre girecek.
Beşiktaş Süper Lig'in altıncı haftasındaki Eyüpspor maçıyla birlikte zorlu bir fikstüre girecek. Avrupa Ligi macerası da başlayacak olan siyah beyazlılar on beş gün içinde beş kritik maça çıkacak. yirmi iki Eylül Pazar günü Eyüpspor'u Tüpraş Stadyumunda konuk edecek olan Beşiktaş, yirmi altı Eylül Perşembe günü ise Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında Ajax'a konuk olacak. Beşiktaş bu zorlu maçın ardındansa otuz Eylül Pazartesi günü Kayserispor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Beşiktaş, Kayseri dönüşünde ise Avrupa Ligi'ndeki ikinci maçında Eintracht Frankfurt'u Dolmabahçe'de ağırlayacak. Beşiktaş üç gün sonra ise altı Eylül'de Gaziantep Futbol Kulübü ile deplasmanda karşılaşacak. Bu maçların üçünde deplasmana çıkacak olan siyah beyazlılar iki maçta ise evinde oynayacak. Teknik direktör Giovanni van Bronckhorst da zorlu periyot öncesinde öğrencilerine uyarılarda bulundu. Sezonun ilk periyodunu başarılı bir şekilde geride bıraktıklarını belirten Hollandalı çalıştırıcı, Avrupa kulvarıyla birlikte yoğun bir temponun kendilerini beklediğini söyledi. Giovanni van Bronckhorst tüm öğrencilerinden hazır olmalarını isterken herkese forma şansının geleceğini vurguladı.
Süper Lig'e hızlı bir giriş yapan Eyüpspor altıncı haftada Beşiktaş'a konuk olacak. Teknik direktör Arda Turan pazar günü oynanacak maçı güzelleştirmeye çalışacaklarını söyledi.
Ben Simeone'nin öğrencisiyim. Tek tek gidiyorum. Benim için önemli maç, önümdeki maç. O yüzden e, tek düşündüğümüz şey Beşiktaş maçı. Herhangi bir hesabımız yok. Dediğim gibi iyi bir başlangıç olarak gözükebilir ama bizim hayalimiz ligde kalabilmek. Çünkü ligde kalabilirsek Eyüpspor'un geleceğiyle ilgili adımlar atabiliriz. E, oyuncu tercihlerinde gelecek seneki transferlerimiz için zamanımız olabilir. O yüzden dediğim gibi e, hedefimizde bir şap, sapma yok. İyi başladık. Umarım böyle devam eder. Kendisiyle hiç görüşmedim ama e, tabii ki o yansıttığı oyundan Barcelona kültürünü aldı veya çünkü Hollanda hem de Barcelona hem Cruyff'u hem de Barcelona'yı yaşattığı belli. Çünkü ligin zaten en az uzun pas atan takımı. En çok beş yüz otuzun üzerinde pas yapıyorlar. E, çok topa çok sahip oluyorlar. O yüzden e, yansıttığı şeyi, gösterdikleri topa karşı reaksiyon tamamıyla Barcelona oyununa ait. O yüzden e, yani böyle o teknik direktörlerin kıymetini bilmek lazım. Yani rekabet tamam ama rekabet ederken de öğrenmek çok önemli diye düşünüyorum. Giovanni Van Bronckhorst da bunlardan biri, hem futbolculuk kariyeriyle hem hocalık kariyeriyle de alakalı. O yüzden e, olaya öyle bakıyoruz. Biz onu analiz ederken e, neyi iyi yaptıklarını, biz de, de kendimize ileride nasıl uygulayabiliriz diye düşünüyoruz. Saha içinde, saha içinde kalan eğlenceli, keyifli, e, iyi oyunların oynandığı, hakemin konuşulmadığı bir derbi olmasını diliyorum herkes için. E, kanal kurulduğu için çok mutluyum. Böyle bir kanalın e, başladığı için başta e, bütün kuranların emeğine sağlık. Sevgili Mehmet Ayan'a e, samimi olduğumuz için, başta onu bildiğim için çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Neden? Çünkü bu kanalın oyuna, spora, güzelliğe hizmet edeceğini, e, teşbihte hata olmaz N T V Spor'a benzeyeceğini düşünüyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. E, gönülden her zaman yanınızdayım. Mehmet abiye şunu söylersin, röportaj teklifleri çok konuşuyor gibi olmasın diye Amazon Prime'dan sonra biraz ara vermek istiyorum. <laughs> Bana müsaade etsin ama sonrasında kanalınız ne isterse orada olacağım. Ee, çok mutluyum. Hepinize hayırlı olsun diyorum. Futbolun güzelliğine, e, iyi taraflarına yönelelim hep beraber. Çünkü o tarafı güzel, o tarafı geliştirir. O taraf güzel olursa da hepimiz kazanırız. Ee, sizden ricam bu ki o niyette olduğunuzu biliyorum. Çok da iyi başladınız. Genç yorumcular olsun, bütün enerjik herkes. Ee, emeğinize sağlık. Hayırlı bir sezon diliyorum hepimize.
H T Spor Haber Bülteni'ni burada sonlandırıyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.